Önce duyduğunuz isimlerle ilgili biraz bilgi vermek isterim. on bir yaşındaki Jaycee Dugard bin dokuz yüz doksan birde Kaliforniya'da otobüs durağına yürürken otomobille kaçırıldı. Kaçıran karı koca Garrido'lar onu on sekiz yıl elinde tuttu. Bu yıllar içinde Jaycee iki de çocuk doğurdu. Philip Garrido dört yüz otuz bir yıl, karısı ömür boyu hapse mahkum oldu. Kaliforniya eyaleti polisin on sekiz yıl içindeki beş ihmali yüzünden kızı kurtaramadığını kabul etti ve Dugard ailesine yirmi milyon dolar tazminat ödedi. on dört yaşındaki Elizabeth Ann Smart iki bin iki yılında Brian David Mitchell tarafından dokuz yaşındaki kız kardeşiyle paylaştığı yatak odasından sabaha karşı kaçırıldı. dokuz ay boyunca çadır içinde ağaca zincirlenmiş şekilde tutuldu ve defalarca tecavüze uğradı. Brian'ın akli dengesiyle ilgili tartışmalar yıllarca sürdü. Nihayet iki bin on birde ömür boyu hapse mahkum oldu. Ariel Castro iki bin iki ile iki bin dört arasında yirmi bir yaşındaki Michelle Knight, on yedi yaşındaki Amanda Berry ve on dört yaşındaki Georgina DeJesus'u kaçırdı. iki bin on üç Mayıs'ında Amanda Berry komşuların yardımıyla altı yaşındaki kızını alarak kaçmayı başardığında kurtuldular. Ariel Castro ömür boyu artı bin yıl hapse mahkum oldu. Bir ay sonra hücresinde intihar etti. Bu arada on yaşında kaçırılan ve sekiz yıl tutsak edilen Avusturyalı Natasha Maria Kampusch'u analım. İki oğlu ve beş kızı olan Avusturyalı Josef Fritzl'in kızlarından Elizabeth'e on bir yaşında tecavüz ettiğini, on sekiz yaşından itibaren evin bodrumuna kilitlediğini ve gün yüzü görmeden tam yirmi dört yıl tutsak edilen kızın babasının yedi çocuğunu doğurduğunu hatırlayalım.